Selam arkadaşlar. Hepinize selam arkadaşlar. Ben Samet Akyüz kanalıma. Bugün bir araba çal oyunu oynuyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi araba çal oynayacağım. Şu arabayı alacağım biliyorsunuz 100 TL ve aldım bu arabayı. Bu araba bayağı para kazandıracak. Ve üstümü kilitlemem lazım oyunda. Yani amacım bu. Şimdi üstümün temel kilidi koyalım. 44 dakikamış neyse. Ama buna bayağı para atmıyor tabii. İleride seçeceğimiz gelişecek arkadaşlar. Bir araba çal oyununu geliştireceğiz. Bu arada ilk defa video çekiyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle araba. Bu arada 49 dolar bekliyor. Şunu açırsın. Oyna var. Direkt dolar gelirim. 55 dolar ne alabilirim? 25 dolar bunu alabiliyormuşum. Bunu aldım. Bayağı bir para kazandığı kesin bana. Bunu aldım arkadaşlar. Tamam güzel, şu para çekelim. Şu önemli nerede geldim abi, tam geldi arkadaşlar şunu. Ama bayağı bir az para kazanıyor bu. Şunu da şöyle alalım. Bu arada para 65 TL var. 100 TL'lik şundan bir tane daha alacağım. Bayağı iyi bunu alsam. Bayağı para kazanırım arkadaşlar. Ama bayağı para kazanırım. Bu arada şeyimiz açılmak üzere. Ve bu video 2000 like gelirse süper olur arkadaşlar. Bu videoya çok emek veriyorum. Bir 100 TL bak şununla inmeyi hop tam 100 arkadaşlar. Şimdi gidelim. Oğlum yürü git lan. Benim delilenmesinden ben arabam çalmaya geliyor. Arabam çalmaya geliyor. Kendini zeki zannediyor. Şuna para. 200 TL ne var acaba? Çok merak ediyorum. 200 TL bakacağız. Lan yürü git lan. Yürüyün gidin. Arabamı çalacaklar. Gördünüz mü? Dur. Demek ki gittim tekrar. Şimdi şunları bir alacağım. Bu arada bayağı para ettim var. Şöyle tam. Ya 100 TL ondan yok mu abi? Dur 100 TL ne var? 85 TL bu var arkadaşlar. 1000 TL bu var tabii. Bayağı pahalı bunlar. Ya da bunları geliştirmekle arabamızı geliştirmek. 85 TL bu varmış bu. 87 TL bekliyorsam onu. Geldim arkadaşlar, şimdi devam ediyorum. Bayağı bir oyun kasmam lazım. Bakın bayağı pahalı. Of. Bu arada 785 50 TL 80 TL'lik arabaya almak. Bayağı bir para kasmam lazım o yüzden şöyle arkadaşlar 87 TL bekleyeyim yeter benim için. Valla bayağı para kasacağım bu arada vergi sizlere. Bu arada videoyu beğenmeye, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şunu kapatmam lazım o yüzden. Şu gelen kadar şuradaki para toplayak. Bayağı iyi para kazandık. Daha 80 yaptık. 80 yaparsak güzel olur. Gel bakalım, gel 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 gel. Şunu alacağım, dur şuna da kuş kuş hop. Hop aldım şeyi de tam geldim. Hop demek ki dakika kapattım. Çünkü çok sıkıntı demeye. Kapatırsanız yoksa abi. Dur bak bak 100 TL bu var mı? Oo bu kattı bayağı pahalı. Bunu al. Dur bunu alayım ben direkt ya, alayım mı? Aldım bunu, aldım gördüğünüz gibi. Aldım arkadaşlar, şimdi kalemi doğru götürüyorum. Git git. Geç kardeşim artık yine arabama. Evet diğer tarafa geldim şu para çekelim. Oh bayağı aşırı derece para kazanıyoruz arkadaşlar. Güzel neyse bence bugün maceranın sonuna gelelim. Arkadaşlar bu video bendeseniz de bugün bayağı bir video çektim. Uzun video çekmek istemiyorum. Bir sonraki daha görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.